Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım.
Esselamu Aleyküm değerli ve kıymetli kardeşlerim. Gündemimizi bir hayli meşgul eden Cübbeli Ahmet hocamıza yapılan büyük iftira hakkında bizler de video yapma gereği duyduk. Uzun uzun anlatmamıza hiç gerek yok. Cübbeli Ahmet Hoca kırmızı çizgimizdir. Cübbeli Ahmet Hoca bu milletin kıymetlisidir. Kıymetli hocamızdır, canımızdır. İftira ve kumpaslara kurban etmeyiz. Cübbeli Ahmet hocamız ne buyurmuştu? Benim dünyada ulaşabileceğim en büyük makam ve rütbe Mahmud Efendi Hazretlerine mürit olmaktır buyurmuştu. Cübbeli Ahmet hocamıza iftira atanlara itibar etmeyelim kardeşlerim. Sonuna kadar da hocamıza destek olalım. İftira atanlara da diyoruz ki hocamızın bu dinimizi ettiği hizmetin binde birini ettiniz mi acaba? Şimdi kalkmış ellerinde kaset varmış da yayınlayacaklarmış da mış da mış da. Size bir sır verelim. Kasetçiler daha önce denedi ama olmadı. Montajlı kasetler ellerinde patladı. Denediler gene olmadı. Başka yol bulun bizce. Büyük gün. Zaten Cübbeli Ahmet hocamız yaptığı paylaşımda yarın akşam itibariyle yani 19 Temmuz Salı saat 21'de Habertürk'te Fatih Altaylı Beyefendi'nin TekeTek programına katılarak konuk olacaktır. Murat Bardakçı ağabeyinin de iştirak edeceği söylendi. Gündemdeki Selefi Vehhabi konuları ve şahsına yönelik iftiralarla ilgili meseleler açıklanacak, gün yüzüne çıkacak. Her soruya şeffaflıkla cevap vereceğini söz veriyor. Bütün sevenlerinin izleyip destek vermelerini de rica ediyor. Mesela sadece benim şahsımla ilgili değil, önümüzde vatanımızın ve ehli sünnetin yaşayacağı tehlikelerle ilgili bilgilendirme de yapacaktır. Ona göre tebliğ edelim. Duman ortalıktan kalktığında göreceksiniz. Üstüne bindiğiniz at mı yoksa eşek mi? Cübbeli Ahmet hocamız yarın akşam tozu dumanı dağıtacak. O zaman kim ne üzerinde belli olacak. Rabbim kendisini hizmetlerine bağışlasın. Dünya ahiret selametten ayırmasın. Ahmet hocamız ne zaman ki din ve vatan konusunda milleti uyardı, dinler arası diyalogda da olduğu gibi kaset kumpasları vesaire gibi tehditler başladı. Günümüzde de Vehhabilik konusunda vatanımızı bekleyen iç savaş ve tehlikelere karşı uyarı yaptı. Hemen kaseti tehdidi başladı. Artık bu numaralar sökmüyor. İşiniz gücünüz iftira, komplo. Vatana, millete ve İslam'a ne hizmetiniz var sizin? Meyve veren ağacı taşlarsınız anca. Herkes Allah-u Teala Hazretlerine ve Resulüne karşı haddini bilecek. Biz bu dine sahip çıkacağız. Allah bu dini galip kılacak. Din düşmanı gavurlar ve onların işbirlikçileri, bidat ehli, reformistler her zaman kaybedecek, helak olup gidecekler.
Daha Mahmud Efendi Hazretlerimizin vefatından bir ay bile geçmedi. Mahmud Efendi Hazretlerimizin soyadını kullanarak lekeleyen, ehli sünnetin daimi savunucusu ve kalesi, ehli bid'atin korkulu rüyası olan Cübbeli Ahmet hocamıza saldırıyorlar. Küffarın ve ehli bid'atın ekmeğine yağ süren, ilimden ve İslam adabından mahrum bu şahsiyetleri Allah'a havale ediyoruz. Ehli sünnet akidesinin savunucusu ve daimi korucusu asla yalnız değildir. Bizler Resulullah'ın torunları olarak seninleyiz ve bizlerin dünyada senden razı olduğumuza haykırdığımız gibi Allah dostları da muhakkak mahşerde senden razı olduğunu ilan edecektir kıymetli hocam. Ehli sünneti yalnız bırakmayan hocamız asla yalnız değildir. Cübbeli Ahmet hocamıza Mustafa Özşimşekler hocamıza sahip çıkmıştır. Şu şekilde açıklama yapmıştır. Cübbeli Ahmet hocamızı Saadettin Usta Osmanoğlu eski asılsız iddiaları deme getirip kaset şantajıyla güya tehdit etmiş. Hayret! Cübbeli Hoca'nın hiçbir zaman şeyhlik iddiası olmadı. Hem bu işin ehli olan herkes bilir ki şeyhlik makamı iddiayla değil manevi işaretle belirlenir. Ayrıca şantajla güya bu makamın önünü kapatmaya çalışmak, sünnetlere dahi hassasiyetle yaşamaya teşvik eden zih bir tarikate haram yolla kendince ayar vermek istemek ne tasavvufidir ne de İslami ve böyle birinin İsmaila cemaatiyle ve Müslüman tavrıyla ne kadar alakası olabilir? Mahmud Efendi Hazretlerimizin daha kırkı bile çıkmadan bu gibi tehditler, şantajlar neyin nesidir? Bu nezih cemaate kimsenin şaibe karıştırması ve töhmet altında bırakmaya hakkı yoktur. Herkes haddini ve ağzından çıkanı bilmelidir. Zira ürümesini bilmeyen it sürüye kurt getirir. Evet, Saadettin Usta Osmanoğlu ciddiye almamıza gerek var mı? Daha önceki videolardan ölçebilirsiniz. Mehdi Aleyhisselam'ın 2023'te zuhur edeceği gibi. Saatlerce konuştuğu videolarında kaynağı belirsiz hikayeler anlatıyor. Rüya tabirleri yapıp yakında Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağını, Süleyman Aleyhisselam'ın yüzüğünün sur içine geleceğini falan söylüyor. Bu adamın hocalığı yok. İsmail Ağa adına konuşmaya yetkisi de yok. Cübbeli Ahmet hocamızın yıllardır bağıra bağıra bırakın şeyh olmayı, Efendi Hazretlerimize layık bir mürit olmaya çalışamadığını bile söylüyor. Şeyh olmak istediğine dair en ufak bir belirti, alamet, ipucu gösterebilen var mı? Bu şahıs Usta Osmanoğlu, soy ismi dışında hiçbir vasfı olmayan, hayatında sünnet seniyeden eser olmayan, Efendi Hazretlerimizin çok uzaktan bir akrabası olduğu için bu soy ismi istismar edip şeytanın oyuncağı olan birisidir. Cübbeli Ahmet Hoca'nın Selefi, Vahabiler hakkında yaptığı uyarıları gündemdeyken böyle ciddiyetsiz birinin bir anda gündem yapılması tesadüf mü acaba?